Yeni bir videodan herkese merhaba. Arkadaşlar, bir önceki videoda Stable Diffusion 3.5 modelinin çıktığını paylaşmıştım. Aradan biraz zaman geçti, kusura bakmayın. Bu videoda bu model nelerde iyi, Flux'a göre ne farklılıkları var, estetik kalitesi, uzuv, el, parmak, kol gibi detayları Flux'a göre ne kadar iyi yapıyor ve ayrıca ne kadar yaratıcı, bunlara bakacağız. Öncelikle Stability AI sayfasında direkt biraz aşağıya indiğinizde bu modellerin detaylarıyla alakalı bilgiler veriyor. Stable Diffusion 3.5 Large modeli 8.1 milyar parametreli bir en top modelleri bu modeller arasındaki. Bu model 1 megapiksel çözünürlüğünde çalışıyor. Bu aslında size şu şekilde de bahsedebilirim. 1 megapiksel çözünürlüğü siz 1024'e 1024 ve çevresindeki çözünürlükler gibi düşünebilirsiniz. Hatta tam olarak öyle. Turbo modeli ise aynı modelin Large modelinden kırpılma, yani distilled model olarak geçen, sadece 4 step'te bize hızlı bir şekilde görsel üreten bir model. Medium modeli ise ayrı bir model. 2,5 milyar parametreyle kırpılma değil, daha farklı bir model. Sadece daha basit ve daha düşük sistemlerde çalışabilen enteresan bir model. Neden enteresan bir model? Çünkü bu model 0.25 megapiksel ve 2 megapiksel arasındaki çözünürlüklerde üretebiliyor. Yani aslında bunu şöyle söyleyebilirim. Bu modeli hem Stable Diffusion 1.5 kullandıysanız ya da daha da eski modeller kullandıysanız orada 512 x 512 gibi bir çözünürlük kullanıyorduk örneğin. Burada da benzer bir durum var. Örneğin burada hem 512'ye 512 de üretebilirsiniz. Hem de 1024 x 1024'ten daha büyük olan 1400-1500 gibi çözünürlüklere kadar çıkabiliyorsunuz. Hemen biraz aşağıya indiğimizde benim direkt bahsetmeme gerek kalmadan kendilerinin koyduğu bir tablo var. Bu tabloda arkadaşlar bazı kıyaslamalar yapmışlar. Stable Diffusion 3.5 Medium, SDX Large, Flux Dev vesaire diğer modeller, Playground gibi. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şöyle bir detay var. En aşağıya bakarsanız burada bir yazı var. Indicates the model runs on this device without any performance trade-offs. Bu ne demek? Herhangi bir performans kaybı yaşamadan kullanılıyor anlamında. Yani yeşil tiklerde sorunsuz, hiçbir performans kaybı yaşamadan kullanıyorsunuz. Sarılarda böyle bir durum yok. Bu tikler neye göre atıldığını da hemen bahsedeyim. Örneğin Stable Diffusion 3.5 Medium modeli. Burada 4060 8 GB VRAM olmasına rağmen sarıyla gösterilmiş. Bunun nedeni arkadaşlar bu full modeline göre girilmiş bir değer. Yani siz bunu FP8 ya da daha alt ya da gguf modeli kullanırsanız böyle bir probleminiz olmayacak demek oluyor. Şimdi gelelim aynı sayfada biraz daha aşağıya inersek. Burada bir tablo daha var, ELO Score diye. Bu tablonun Flux'ta da benzer bir versiyonu var. Flux 1.1 Pro'nun kıyaslandığı, hatta ben bir önceki videoda da belki koymuşumdur. Burada kendi modellerine özellikle dikkat etmişler. Flux 1.1 Pro'yu koymamışlar. Şimdi burada bakacak olursak Prompt Adherence ve Aesthetic Quality gibi iki kıyaslama sistemiyle kıyaslanmış bu tabloya göre, grafiğe göre. Burada arkadaşlar SD 3.5 Large modeli diğer modellerin hepsinin önünde prompt adherence konusunda, prompt takibi, prompta bağlılık konusunda. Fakat estetik kalitesi olarak Flux Dev'in altında kalmış. Özellikle bu farkı benim şahsi görüşüm uzuvlarda ve realistik görsellerde bu farkı koyuyor. Sadece insan olarak düşünmeyin. Bir nesnenin kırılmasında hani örneğin kılıç düşünün. Kılıcın düz gitmesi bile Flux Dev modelinde çok daha iyi bence. SD 3.5 Large biraz daha yeni bir şeyler deniyor. Yaratıcılık konusunda oldukça iyi bir model. Ama gerçekçi görsel üretmek amacıyla kullanacaksanız benim size tavsiyem Flux Dev modeli. Ayrıca burada Stable Diffusion 3.5 Medium'a bakacak olursak Flux Schnell modelinin mesela çok daha altında. Arada şöyle bir fark var. SD 3.5 Medium modeli kaynak kullanımı olarak Schnell'den bile daha hafif bir model. Zaten 2.5 milyar parametre kendini biraz daha hissettiriyor. Dosya boyutu olarak da çok düşük. Şimdi biraz daha aşağı inecek olursak burada zaten aslında daha önceden kıyaslama yaptıkları prompt adherence örneği var. Yani burada prompt takibi çok iyi. Örneğin burada en soldaki görsele bakacak olursak burada 3 tane potions var diyor. İlki mavi ve üzerinde mana yazsın diyor. İkincisinde kırmızı ve health yazsın. Üçüncüsünde de yeşil ve poison yazsın diyor. Gördüğünüz üzere üçünü de gayet iyi takip ediyor. Ama bu açıkçası Flux modelleri de bence zaten çok iyi takip ediyor. Prompt takibi konusunda diğer modeller de çok kötü değil. Bu en büyük etkiyi T5 modeli zaten burada koyuyor. Arkadaşlar, şimdi ComfyUI üzerinden SD 3.5 Large modeli ya da diğer modelleri nasıl kullanılır ona bakalım. Ardından Flux Dev modeliyle kıyaslama yapacağız. Öncelikle arkadaşlar, SD 3.5 Large modeli SD3'e benzer şekilde çalışıyor. İlk öncelikle bir loader yüklememiz gerekiyor. Tabii ben normal bir checkpoint loader da kullanabilirim. Örneğin mesela bu SD 3.5 FP8 All-in-One modeli. Yani içerisinde Clip ve VAE modeli de var. Fakat eğer gguf kullanıyorsanız ya da normal diffusion model kullanıyorsanız, örneğin load diffusion model olarak da seçebilirsiniz. Ben load checkpoint'e göre değil de diğer daha uzun haline göre göstereceğim. Özellikle GGUF'e göre göstereceğim. Çünkü gerçekçi bir kullanım senaryosu olmasını istiyorum. Şimdi arkadaşlar, önce bir UNet Loader, Triple Clip Loader. Bunun gguf versiyonu şundan dolayı var. T5 modelini belki de gguf kullanmak istiyor olabilirsiniz. O yüzden var yani. Ve kaynak kullanımı daha az oluyor. Ama asıl modelin kendisi zaten çok kaynak kullandığı için çok da gerekli bir şey değil. Ve bizim için VAE Loader gerekiyor. Bu UNet Loader gguf kısmında model seçebilmeniz için arkadaşlar, modelinizi ComfyUI içerisinde Models, daha sonra Diffusion Models kısmını bırakmanız gerekiyor. Clip modelleri için ise arkadaşlar, yine Models klasörü içerisinde clip kısmına bırakabilirsiniz. VAE modeli ise yine aynı klasörde VAE alanında başka bir klasör var. Oraya bırakabilirsiniz. Şimdi kullanımında ise arkadaşlar neden triple clip loader var? Neden dual clip loader yok? Ya da neden 3 adet klip var? Çünkü SD 3.5 modeli aynı SD3 modeli gibi 3 adet klip modelini kullanıyor. Bunlar Clip G, Clip L ve T5 modeli. Flux'ta ise bu 2 adette. Bunlar ise Clip L ve T5 modeliydi. Burada durum biraz farklılaşıyor. Ardından arkadaşlar buradan hatta modelimizi de seçelim. Ben SD 3.5 gguf 5.1'i kullanacağım ve T5 modeli olarak ise FP8'i kullanıyorum. Bu SD 3.5 VAE dosyası Hugging Face sayfasından elde edebileceğiniz ve haliyle oradaki gerekli bilgileri girmeniz gereken bir model. Ama ben videonun açıklama kısmına eğer unutmadıysam bunun linkini bırakırım. Çünkü Civitai üzerinde bu yoktu. Şimdi arkadaşlar burada modeli tutup sürüklediğinizde normalde KSampler veya herhangi bir şeye bağlardınız ama burada SD 3.5 aynı SD3'teki gibi farklı iki adet mekanikle geliyor. Birincisi Model Sampling SD3, diğeri ise Skip Layer Guidance SD3. Bunlar ne işe yarıyor? Birincisi Model Sampling SD3 bariz bir şekilde görselinizde farklar yaratabiliyor kalite anlamında. Bu çok enteresan bir model. Buna ihtiyaç duyuyor. Gerçekten bu ayarı oynayarak görselinizi iyileştirebilirsiniz. İlk olarak ona bağlıyorum. Ardından Skip Layer Guidance SD3. Bu arkadaşlar en temel kullanımını ben size söyleyeyim. Stable Diffusion 3.5 modeli aynı 3'teki gibi ellere inanılmaz iyi yapmıyor. Ama bunu şu şekilde çözebiliyorsunuz. %100 bir çözüm olmasa bile. Buna rağmen de bozuk yapabiliyor. Genelde düzeltiyor ama bu. Bu node kendi direkt ayarlı şekilde geliyor. Bunu değiştirmenize illaki gerek yok. Fakat eğer Hyper model ya da Hyper LoRa'sı kullanıyorsanız, yani step sayısını düşürdüğünüz bir senaryoda buradaki ayarları değiştirmeniz gerekiyor. Bilginize. Yoksa pek güzel yapmıyor. Ardından arkadaşlar clip modeli ise hem pozitif hem negatif iki adet clip text encode istiyor bizden. Birisi yeşil, diğeri kırmızı olsun. Yani pozitif ve negatif. Fakat şimdi söylemem gereken şöyle bir detay var. Stable Diffusion 3 ve 3.5 modelleri negatif promptları kabul ediyor. Fakat bu promptları uygularken biraz dozajını kaçırıyor ve görselinize olumsuz etki edebiliyor. O yüzden bunu görsel üretme sürecinizin sadece ilk katmanlarında ya da ilk steplerinde diyeyim kullanmanız gerekiyor. O yüzden pozitif promptu bağlarken herhangi bir sıkıntı yok bu arada. KSampler'a ya da Sampler Custom Advanced'a ya da Guider'a diyelim yani. Örneğin CFG Guider diyelim. Buraya bağlarken herhangi bir sıkıntı yok. Fakat negatifi bağlarken biraz sıkıntılar var. Ne gibi sıkıntılar? Bu arada KSampler değil de biz Sampler Custom Advanced isimli daha farklı bir KSampler türünü kullanıyoruz artık. Bazı diğer node'larla çok verimli çalışıyor. Şimdi gelelim negatif prompt kısmına. Burada arkadaşlar negatif promptumuzu kısıtlamamız için bizim conditioning Zero Out isimli bir düğümümüz var. Bu düğüm promptun etkisini azaltıyor. Bu da az önce dediğim sebepten dolayı kullanıyoruz. Ama tamamen kullanmamamız gerekiyor. O yüzden sağdan hemen bir çıktıdan Time Step Range isimli bir düğüm daha alıyorum. Hatta bundan bir tane de kopyalıyorum. Neden bunu yaptığımı da açıklayayım. Çünkü bunu görsel üretim sürecinin tamamında olmasa da belli bir kısmında kullanmasını istiyoruz. O yüzden ne zaman kullanmasını istemiyoruz örneğin? O kısma gelelim. Öncelikle ilk %10'luk dilimde kullanmasını istiyoruz. Yani alttaki düğümü 0'dan 0.1 yaptım. Yani 0'dan %10'una kadarki kısımda negatif promptu kullan. Üstteki kısmı ise 0.1'den 1'e kadar kullanma dedim. Yani bu şu anda şu demek oldu. %10'unda kullan. Kalan %90'ında negatif prompt kullanma dedim. Ardından bu ikisini Conditioning Combine ile birleştiriyorum. Ve bunu artık CFG Guider'a sürüklüyorum. Ve ayrıca CFG Guider'a bir de Skip Layer Guidance SD3'den model girdisi veriyorum. Şu an prompt kısmını tamamlamış olduk. Bunu daha sonra Guider kısmına bağlayabilirsiniz. Şimdi burada tabii bir de noise istiyor. Noise ise arkadaşlar, öncelikle random noise diyelim buradan. Bizim aslında seed'imiz fixed, increment, decrement, yani sayıyı bir artır, bir azalt ya da tamamen random yap ya da sabit bir seed kullan anlamında. Ben bunu random'da bıraktım şimdi. Bizden bir sampler istiyor. Sampler, K-sampler select seçiyorum burada. Bu bildiğimiz, hakim olduğumuz örnekleme yöntemleri, sampler'lar. Ve Sigma. Sigma'lar ise scheduler'lar yani. Simple, normal, Karras vesaire. Latent image olarak isterseniz custom node'dan da kullanabilirsiniz ya da isterseniz default olarak ComfyUI'nin kendi içerisinde olan empty latent image ya da SD3 versiyonu var bir de bunun. Onu kullanabilirsiniz. Şimdi bunu 1024'e 1024 yapalım. İyi olduğu ve kötü olduğu sampler'lar var ama genel olarak hatta Stability AI tarafından da önerilen sampler olarak DPM++ 2M seçiyorum. Scheduler olarak ise SGM Uniform ya da SGM Uniform bu seçiyorum. Step sayısı arkadaşlar, eğer HyperLoRA kullanmıyorsanız 20 ve üzeri gayet güzel oluşturuyor. Ben burada 30 yapacağım bunu. Şimdi bu kısım da tamam. Bu Sampler Custom Advanced'de iki tane çıktı var. Birisi output, diğeri denoised output. Denoised output arkadaşlar, normal görsel üretirken kullanmanıza ihtiyaç olmayan bir çıktı yöntemi. O yüzden output'tan çıktı alıyorum. Bu daha çok image to image ve inpaint gibi seçeneklerde işinize yarayan bir çıktı. Output'tan VAE decode alıyorum ve buraya VAE düğümümü bağlıyorum. Ve en son görüntüyü kaydetmek için save image ya da kaydetmeyecekseniz preview image diyerek çıktı görseli alıyorum. Şu anda bu basic bir Stable Diffusion 3.5 workflow olmuş oldu. Şimdi gelelim CFG önerisine Stability AI'nin. Bu model için arkadaşlar bize 3 ile 6 arasını öneriyor. 4.5'da ise kendileri de kullanıp görseller bırakmışlar. Ben de burada 4.5 kullanacağım. Ve bir adet de prompt girelim. Şimdi arkadaşlar test olarak böyle bir prompt girdim. Bunu kullanmadan önce tabii şurada unuttuğum bir detay var. Buraya modeli bağlayacağız. Skip Layer Guidance SD3'den Basic Scheduler kısmına modeli bağlamanız gerekiyor. Ve kullanmaya hazırız. Arkadaşlar bu arada ufak bir bilgi vereyim. Ekranın üst kısmında CPU, RAM, GPU, VRAM gibi değerler görüyorsunuz. Bunu ise Manager'ı tıklayarak Custom Nodes Manager ve buraya Crystal yazarsanız direkt buraya Crystals diye çıkar. Bu şekilde ekledim. Bilginiz olsun eğer kullanmak isteyen varsa. Gördüğünüz üzere bir görsel üretmiş olduk. 1024'e 1024. Çok enteresan bir karanlığı var görselin ama kıyafeti daha da enteresan. Bu promptu yapay zeka ürettirmiştim. Böyle bir prompt oldu. Şimdi peki image to image nasıl yapılır? Hemen bir ona bakalım. Image to image işlemi için arkadaşlar latent'ı sizin burada empty latent image'dan değil de kendinizin görsel eklemesi gerekiyor. Bunun için bir adet load image ihtiyacınız var. Örneğin şöyle bir görselimiz var elimizde. İsterseniz bunu doğrudan da bağlayabilirsiniz ama benim size tavsiyem çözünürlüğünü değiştirin. Siz kendiniz elinizle seçin. Yani bunun için ya upscale image ya da image crop kullanabilirsiniz. Ben upscale image'ı kullanayım burada. Ardından buradan çözünürlüğünü seçebilirsiniz. Bu 960'a 1080'lik bir görsel. Ardından bunu VAE encode'a bağlamanız gerekiyor ve buraya da VAE'yi bağlamanız gerekiyor. Ve en son latent image yerine bunu oraya bağlayacaksınız. Fakat ayarlarda değiştirmeyi unutmamanız gereken bir detay var. O da denoise ayarı. O da tam olarak Basic Scheduler kısmında bulunuyor. Denoise bizim mesela denoise'umuz birken arkadaşlar görselimizdeki tüm noktaları sildiği için hiç benzemeyen bir görsel elde ediyorken 0 koyarsanız ise aynı görsel bir daha çıkıyor. Yani 0 ile 1 arasında bir değer alıyor. Bunu 0.50'nin üstünde tutunca 0.50 ile 1 arasında daha farklı enteresan görseller oluşturabiliyor. Yani bu benzerlik değeri gibi de düşünebilirsiniz otomatikman. Ben burada 0.75 yapacağım ve promptumu da ona göre değiştireceğim. Mesela buradaki görsele örneğin promptumu şu şekilde şekillendiriyorum. Ve photorealistic dog walking on the street yazalım arkadaşlar. Ve Q diyorum. Gördüğünüz üzere artık kedi köpeğe dönüştü. Hala bazı stilleri tabii duruyor ama hatta şöyle yanına alalım. Gördüğünüz üzere Image to image bu şekilde kullanabilirsiniz. InPaint de aslında çok benzeri. Yani benim InPaint ile alakalı bir videom vardı. O videodaki uyguladığım şeyleri burada SD 3.5 mekanikleriyle birleştirirseniz InPaint'i de kullanabilirsiniz. Çok farklı bir şey değil. Daha önceden hazırladığım bir workflow var arkadaşlar. Hatta şurada duruyor hazırda. Bu workflow arkadaşlar, az önce öğrendiğiniz bilgilerle Flux Dev karşı karşıya, yani SD 3.5 versus Flux 1 Dev diyebiliriz. Neden iki tane pozitif prompt kısmı var, onu açıklayayım. Birisi 3 tane clip modeli kullanıyorken diğeri 2 tane clip modeli kullanıyor. Bunu şu şekilde de yapabilirdim. Bir string haline getirip öyle de aktarabilirdim ama o zaman da zaten fazladan node kullandığımız için aynı uğraşa denk gelmiş oluyor. O yüzden iki tane pozitif prompt koydum ortaya. Ortada ama fark ettiğiniz üzere random noise bir adet var. İkisinde de yok. Yani bu random noise ikisine de ortak seed gönderiyor. Aynı şekilde çözünürlüğü ikisi için de ayarlıyorum. Burada yani aslında doğrudan kıyaslama yapamayız. Çünkü bu ikisi farklı model ve aynı seed'i kullansak bile, hatta aynı ayarları kullansak bile aynı sonucu vermeyecekler. Çünkü mimarileri bile farklı. Yani ortak olan tek şey aslında Clip L ve T5 modeli diyebiliriz. Geri kalan çoğu şey farklı. Ayrıca bu arada söylemeyi unuttum. gguf modelini kullanmanız için gguf isimli custom node'a ihtiyacınız var. Ve bu örneğin her bir düğümün üzerinde, sağ üstünde sayı ve isim yazabiliyor bazılarında. İsim yazanlar bilin ki custom node'a sahip. Mesela burada da yine yazıyor. Az önceki prompt'u buraya da girdim. Hatta bir sonuç da elde etmiştim. O sonucu da göstereyim. Şimdi yenilediğim için gitti ama bu tabi bozuk bir görsel çıkardı bizim için ama şu an gördüğünüz, yani bu şu anki haliyle gördüğünüz Flux One Dev ile sonuç. Bu ise SD 3.5 Large ile sonuç. Birkaç tane kıyaslama yapacağız. Öncelikle aynısından bir adet daha Q diyorum. 832'ye 1216'lık bir görsel üreteceğim. Burada Flux'ta bu arada Flux Guidance, yani Distilled CFG Scale olarak da biliyor olabilirsiniz Forge arayüzünde. Diğer tarafta ise CFG Guider'da CFG'miz 4.5. Yani 4.5'a 3.5 ama bu sağ taraftaki 3, 3.5 bizim normal bir CFG değerimiz değil. Burada Flux'ın mekanikleri biraz farklı çalışıyor. Ayrıca bu tarafta Basic Guider kullanıyorken diğer tarafta CFG Guider kullanıyoruz. Ve Flux tarafında gördüğünüz üzere bir negatif prompt alanı yok. Çünkü Flux negatif prompt kullanmıyor. İçerisinde Clip G modeli de yok klip olarak. Promptumuz ise arkadaşlar, Hyper realistic portrait of a young man facing the camera directly with a calm expression. He is seated at a table resting his chin on one hand while the other, yani bu eliyle şuradaki hareketi yapmasından bahsediyorum.
Diğer eli de masada, onun promptu. Geri kalan promptlar aslında zaten ortamla alakalı. Kıyaslamayı biraz daha adil yapmak için ben negatif kısmına herhangi bir şey eklemedim. Zaten eklesek bile çok kısa tutuyoruz. %10'luk diliminde SD3.5 large için devrede oluyor. Ben ama negatifi tamamen devre dışı bıraktım. İkisi de iki tarafta negatifsiz olacak haliyle. Zaten Flux olamıyor. Önce sol taraf devreye giriyor arkadaşlar. Bizim için bir görsel üretiyor. Ardından sağ taraf devreye giriyor. O da bir görsel üretiyor. En son kıyaslama kısmı da var zaten burada. İlk bakışta zaten otomatikman ve az önceki görselleri de düşünürsek SD3.5 Large sanat stili uygulamaya çok meyilli. Özellikle çok ciddi şekilde burada karartmış. Ama alt taraftan da bir aydınlık vermiş. Yani tek taraftan ışık vurduğunu anlayabiliyoruz burada. Genel olarak böyle bir huyu var ama Flux One Dev tarafında ise daha sıcak tonlar ve daha normalde alışkın olduğumuz tonlar hakim realistik görsellerde. Bu tabii bu prompt için konuşmuyorum. Genel olarak Flux One Dev biraz daha gerçekçi yapıyor benim görüşüm. Ama SD3.5 eğer istediğiniz şey alışıldığın dışında ise sizin için güzel bir model. İki tarafta da bu arada Q5 modelini kullanıyorum. Yani gguf modeli kullanılıyor. Adil olması için ikisi de Q5.1. Evet, şimdi iki tarafta da sonuçlar geldi. Tabii bunu tek görsel üzerinden kıyaslama yapmak zor iş. Ama genel olarak soldaki görsel gibi çok gerçek tonlardan uzak tonlar kullanıyor SD3.5. Ama Flux One Dev modeli ise gördüğünüz üzere oldukça gerçekçi duran görseller çıkarıyor. Hatta bana soracak olursanız elleri çok güzel yapıyor. Hata yapabiliyor ama yine de yani ben bu ellerin kalitesini çok başarılı buldum. Tırnakların ucuna kadar detaylar çok iyi. Tabi burada promptu mesela bir elini çenesinde tutmasını istemiştik promptumuzda. Burada onu çok iyi takip edememiş. SD3.5 daha iyi yapmış. Ama bunun da yapabildiği görseller sık sık denk geliyor. Şimdi başka bir promptta deneyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu örneğimiz yine promptu takip etmesini aslında test ediyor diyebiliriz. Çünkü daha önceden SDX'ler zamanından beridir LoRa'ları yapılan bir konu var. O da bir görseli tam ortadan ikiye bölüp iki farklı görsel, yani aslında tam iki farklı değil de mesela bir yüz gibi bir yüz düşünün arkadaşlar. Bir tarafı normal yüzken diğer tarafı boyalı yüz ya da bir maske bir şey olabiliyor biliyorsunuz. Bunun LoRa'ları vardı. Burada da onu deniyoruz. Bir tarafta Joker makyajı gibi düşünün. Diğer tarafı ise realistik bir görsel olacak. Bir kadın olacak. Onun promptu bu. Şimdi Q diyorum. Evet, şimdi sonuçlara gelip bakacak olursak arkadaşlar.
Evet, ekranı ikiye bölmüş fakat SD 3.5 large yüzü oturtamamış. Ki bu promptu daha önceden denedim. Hiçbirinde oturtamıyor. Ekranı ikiye bölmede takip etmesi çok iyi. Ama mesela sağ taraftaki görsele bakacak olursanız yüz eşleşebiliyor. Yani iki taraftaki göz de bu kadının gözü. Yani gerçekten iki farklı makyaj gibi düşünülebilir. Hatta kıyafeti bile aynı. Ama diğer tarafta ise direkt bizim için adeta Joker yapmış yani. Sol tarafta farklı, sağ tarafta farklı. Bu konuda biraz sınıfta kaldı. Flux Dev burada biraz daha baskın geldi. Şimdi bir de başka bir prompt deneyelim. Arkadaşlar, bir de manzarayla deneyelim. Burada çözünürlüğü değiştirmeyeceğim. Dikey bir görsel olsa da sıkıntı olmayacak bir prompt. Bir de böyle deneyelim. Evet, şimdi çıktı görsellerine bakacak olursak birebir aynı tarzda yapmamaları zaten bu modelleri ayırıyor. Biraz tercihler konuşuyor. Ama ikisi de %100 şekilde promptumuza sadık kalmamış. Örneğin brush strokes var promptumuzda. Bu ikisinde de çok net görünmüyor. Fırça darbeleri çok inanılmaz detaylı değiller. Biraz tercihler diyorum burada. Şimdi az önceki workflow'a geri dönecek olursak arkadaşlar, burada size düğümleri bağlayarak göstermiştim. Bunun bir de daha farklı bir versiyonunu göstereceğim. Bu özellikle arkadaşlar, hatta şu kısmı silelim. Buraya normal empty latent image ekleyelim. Ve tekrardan 1024 çarpı 1024 yapalım. Şimdi arkadaşlar, burada düğümleri illaki birbirine bağlamanıza gerek yok. Bunun için Manager'dan Custom Nodes Manager'a gelip buraya Everywhere yazarsanız burada bir Use Everywhere isimli bir custom node var. Bu node arkadaşlar bizim için Everywhere yazarsanız direkt çıkar. Seed Everywhere, Prompt Everywhere, Anything Everywhere gibi seçenekler ekliyor. Bu ise bir düğümdeki bilgiyi herhangi bir yerde kullanmanıza yardımcı oluyor. Örneğin bunu şöyle göstereyim. Mesela buradaki bağlantıları sökelim. Evet. Artık gördüğünüz üzere bu hiçbir şekilde buraya bağlı değil. Hatta şu VAE kısmını da söktüm. Gördüğünüz üzere tamamen ayırdım. Ve bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Örneğin direkt burada noise ayarını, guider'ı, conditioning combine'ı örneğin buraya bağlayabilirsiniz. Mesela bakın, burada noise'ı bağladığımda burada noise parlıyor oldu. Bizden sampler, sigmas ve latent image istiyor. Tabi burada modeli Şimdi sampler'ı da bağlayalım. Hatta bundan kopyalayayım. Sigma ve latent'ı da yine bağlarsak gördüğünüz üzere istediğiniz yerden uzaklığı hiç fark etmeksizin, daha da uzaklaştırayım hatta. Bunları kullanabiliyorsunuz. Bu şekildeyken de yine görsel üretiyor. Yani böyle bir node var. Hatta bunun bir de soru işaretli versiyonu var. Burada ise sizin manuel olarak girdiğiniz değeri diğer tarafta sadece o değeri kullanan düğümlere bağlanmasına yardımcı oluyor. Bu da böyle bir ek bilgiydi. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Siz de promptlarınızı bana ulaştırabilirsiniz. Videolarda kullanmamı istediğiniz promptları ya da stilleri yorumlarda yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenerek bunu gösterebilirsiniz. Ayrıca ComfyUI, Stable Diffusion, Flux gibi içerikler hoşunuza gidiyorsa ve yeni video geldikçe haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarak sonraki videolar düştüğünde haberdar olursunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.